Oyunlu Günler.
Oyunlu Günler.
Hepinize merhaba çocuklar. Bade ile Beste uyudu. Şimdi de bebeklerimizi uyutmaya geldim. Çocuklar siz de uyuyacaksınız. Uyku vakti geldi. Tik tak saatine bak. Uyku vakti geldi. Tik tak saatine bak. Uyku vakti geldi. Hadi bakalım.
Ah, ben uyumak istemiyorum ama. Daha resim yapıyordum ben. Ay, bak yarım kalacak resimim ama. Uyumayacağım, uyumayacağım. Zaten saçım da dağıldı. Saçımı da toplamak istemiyorum ben. Hı.
Olmaz Ayşe'cim. Uyku vakti geldi.
Bunu kapatalım.
Uyumak zorundayım. Kalemini de alayım. Sabah uyandığında bunu bununla resim yapabilirsin, tamam mı? Ama şimdi uyku vakti. Saçlarını da toplayalım, sonra uyuyacağız, tamam mı?
Hmm, tamam o zaman. Ama yarın söz ver, boya yapacağım, tamam mı?
Tamam tamam yapacaksın. Aldım bunları, tamam mı?
Tamam.
Ayşe hadi gel, saçlarını da toplayalım.
Tamam, geldim.
Dön bakalım arkanı.
Tamam, dönüyorum.
Gel bakalım şöyle. Evet, saçını toplayalım. İşte bu tamam. Şimdi bunu toplayalım. İşte oldu. Bak. Çok güzel oldun. Gördün mü?
Ay evet, çok güzel oldu. <laughs> Teşekkür ederim.
Sen şimdi şurada bekle. Keltoş bebek. Uyudun mu? Hadi uyan bakalım. Uyku vakti geldi.
Zaten çok uykum gelmişti. Ah, beni oraya kucaklar mısın?
Tamam kucaklarım. Hadi gel bakalım. Oo. Gel bakalım. Sen de burada bekle. Hemen geliyorum, tamam mı? Tamam, seni bekliyorum. Evet. Niloya sıra sende. Hadi uyku vakti.
Ay ben daha uyumak istemiyorum ama. Daha Tospik'le oyun oynayacağım ben.
Hayır Niloya, hadi uyku vakti. Yarın Tospik'le oyun oynarsın.
Tamam tamam, hemen geliyorum. Hadi Tospik'im gidelim.
Sen de otur bakalım böyle. Aferin, burada bekleyin beni. Şimdi de Melis'i alıp hemen geliyorum. Sonra uyuyacaksınız. Melis'ciğim, hadi bakalım uyku vakti.
Anne, ben susadım.
Susadın mı? Tamam, hemen su veriyorum sana, tamam mı? Al bakalım Melis'ciğim, iç bakalım suyunu güzelce. Tamam mı?
Anneciğim, altımı ıslattın.
Ay Melis, daha yeni su içtin ama. Tamam tamam, hadi bakalım. Gel. Evet. İşte oldu Melis'ciğim. Tamam, şunu da kapatalım. İşte tamamdır. Başka bir şey istiyor musun Melis?
Anne, bezimi değiştirir misin?
Değiştirdim ya Melis. Farkında değilsin hiç.
Oyun oynayalım mı? <laughs>
<laughs> Neden gülüyorsun Melis? Melis'ciğim, Melis'ciğim oyun oynayamayız. Çok geç oldu. Uyku vakti geldi.
Karnım acıktı. Anneciğim, süt verir misin?
Süt mü? Az önce su içtin, şimdi süt mü istiyorsun Melis? Tamam tamam, şimdi getiriyorum. Evet, al bakalım sütünü Melis. Bunu da içtikten sonra uyuyoruz, tamam mı? Evet. Tamam, bence bu kadar yeterli Melis.
Anne, uykum geldi. Anneciğim, masal anlatır mısın?
Tabii ki de Melis, seni de götürelim. Ayşe'nin, Keltoş bebeğin ve Niloya'nın yanına. Orada seni de uyutacağım ve masal anlatacağım, tamam mı? Gel bakalım Ayşe'cim, sen şöyle yat. Keltoş bebek, sen de Ayşe'nin yanına geç. Niloya, sen de Keltoş bebeğin yanına geç. Bekle, tospini de vereceğim. Al bakalım tospini de. Sen de böyle geç Melis'ciğim. Evet, üstünüzü de örtelim. Tamam, şimdi masal vakti. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, pireler berber, develer tellal iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken bir karı koca varmış.